Siren Kafa, bu elimizdeki iksirlerle ne yapacağız biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum, ne yapacağız?
İşte buradaki kola şişelerine dökeceğiz. Ve o şişeleri de Arda ve Rüzgar'a içireceğiz. <laughs>
Ve Arda Rüzgar bu kolaları içince Sonic'e dönüşecek.
Aynen öyle, hadi gel yapalım şunu. Dök dök dök, elini korkak alıştırma, dök dök.
Arda ve Rüzgar bunu içince ne olacak çok merak ediyorum.
Yürü Arda, hadi sınıfa gidelim, ders başlar birazdan.
Siren Kafa durdur, çaktırma çaktırma, geldiler.
Oho, bizden önce gelenler var sınıfa.
Merhaba Arda Rüzgar, nasılsınız, iyi misiniz?
Sizi ilgilendirmez bizim nasıl olduğumuz.
Arkadaşlar öyle demeyin, biz sizinle barış yapmak istiyoruz. Hatta size hediye bile aldık.
Evet, Godzilla doğru söylüyor, biz artık kavga etmek istemiyoruz sizinle.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum bir, iki, üç. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Ne hediyesi ya, ne hediyesinden bahsediyorsunuz?
Ya işte o masadaki kolaları aldık size alın için diye.
Ne kolası ya, bunlar mı yoksa?
Aa Arda bak, bize kola almış bunlar.
Evet, Godzilla ile bugün yemek yiyeceğimiz parayla size kola aldık.
Arda ben bunlara pek güvenmiyorum, içmesek mi?
He, ne dedin Rüzgar, anlayamıyorum seni.
Oho ben kime diyorum, Arda içmiş bile. Neyse bari ben de içeyim. Hmm, tadı güzelmiş.
Evet, tadı güzelmiş, teşekkür ederiz ama normal koladan farklı gibi tadı sanki.
Bu normal kola değil arkadaşlar, bu özel kola, o yüzden.
Ağamız dostum yürü yürü, herkes sınıfa gelmiş, yürü. Günaydın arkadaşlar.
Aha iki salak da geldi.
Ya Godzilla bari gelir gelmez saçma ya. Yürü git. Yürü bebek de bir göz, yürü uğraşma, oturalım hadi.
Sabah sabah da neden kola içtiysek midem ağrıdı ya.
Of of, şimdi işin yoksa iki saat Baldi'yi çek.
Godzilla kanka, birazdan çok eğleneceğiz.
Sus sus, çaktırma Siren Kafa, bizim yaptığımızı anlamasınlar.
Çocuklar dikkat! Profesör Doktor Padişah Baldi geldi. Kalkın ulan ayağa.
Aha manyak yine geldi ya.
Çevirin çocuklar, çevirin çevirin, aferin, çevirin beni.
Bu Baldi ne yapıyor ya? Kendine koruma tutmuş, kendini taşıttırıyor.
Of bu Baldi'ye ne oluyor ya, ne yaşıyor? Zaten karnım ağrımaya başladı, koladan mı oldu acaba?
Evet aslanlarım, indirin beni aşağı. Aa!
Evet patron, kusura bakma.
<laughs> Manyak Baldi'yi nasıl düşürdüler ya. <laughs> İyi oldu sana Baldi, iyi oldu.
Ulan hayvan herifler!
Patron iyi misin patron, iyi misin?
Lan hayvan herifler!
Siz profesör doktor
Padişah Baldi'yi nasıl düşürürsünüz lan hayvan herifler? Defolun gidin lan, defolun gidin. Kovuyorum sizi, yürüyün. Bak hala bekliyor burada, yürü lan yürü.
Aa patron dur, vurma patron vurma, kaç kaç kaç.
Yürüyün lan yürüyün. Bir daha sizi burada görmeyeceğim. Neyse neyse sakinim. Hadi dersimize devam edelim.
Ya az önce ne oldu hiçbir şey anlamadım ben ya.
Şşt, Arda Arda senin de karnın ağrıyor mu?
Evet Rüzgar, benim de karnım ağrımaya başladı ya.
Arda Rüzgar sessiz olun, konuşmayın. Derse başlıyoruz.
Bana bir şeyler oluyor ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor, bana bir şeyler oluyor. Hayır lan, bırakın lan beni.
Arda Arda bana da bir şeyler oluyor Arda. İmdat, yardım edin lan, yardım edin. Ne oluyor lan bana?
Siren kafa bak bak, iksirler etkisini göstermeye başladı. <laughs>
Höst lan, ne oluyor? Çekilin, gelmeyin gelmeyin. Ne oluyor lan, bunlar böyle çarpıldılar mı?
Arda Rüzgar iyi misiniz? Ne oldu size?
Bırakın lan beni. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bırakın beni. İmdat, biri yardım etsin. Ne oluyor bana?
Arda duramıyorum Arda, yardım et Arda, tut beni Arda, duramıyorum.
Tövbe tövbe ya, ne oluyor bunlara ya, ne oluyor? Ya ne oluyor bunlara ya, ne oluyor?
Hakan burada.
Bismillahirrahmanirrahim, bunlara ne oldu? Sonic'e dönüştüler.
Oha ya, ne oldu bunlara? Arda iyi Sonic, Rüzgar da kötü Sonic oldu.
Aha, artık çok hızlıyım, hepinizin işini bitireceğim.
Dur kötü Sonic dur, kimseye dokunma.
Sen karışma iyi Sonic Arda, çekil şuradan.
Godzilla kanka, acaba hata mı yaptık bunları Sonic'e çevirmekle?
Bebek de bir kız kaç kanka kaç, kötü Sonic geliyor. Anacığım kaç kaç, kötü Sonic Rüzgar geliyor, kaç kaç.
Aferin çocuklar aferin. Önümde öyle siper olun, bana zarar veremesin.
Kötü Sonic'ten hiç kimse kaçamaz, gelin buraya. <laughs>
Kötü Sonic bırak arkadaşlarımı. Arkadaşlarıma dokunamazsın. Kötü Sonic bırak arkadaşlarımı.
Hayır. Aa.
Arkadaşlar iyi misiniz? Bir şey yaptı mı size?
Yok ya iyi Sonic Arda, sen kurtardın bizi. Ya size bunu kim yaptı? Neden Sonic'e dönüştünüz Arda?
Bilmiyorum ki ben de Muz, ama kim yaptıysa onu bulacağım.
Arkadaşlar sizce bunu kim yaptı ya? Yorumlarda yazın. Ulan Rüzgar'ı kötü Sonic yaptılar ya.
Gel buraya Rüzgar, kaçamazsın benden. Hoppa, yakaladım seni.
Arda dur ya dur, nereye gidiyor? Allah'ım yarabbim, yine kavga ediyorlar. Yürüyün ya yürüyün.
Bırakın bırakın kavga etsinler. Bize bir şey yapmasınlar da.
İşim bitti kötü Sonic Arda, al sana. Sen arkadaşlarıma nasıl sataşırsın, al sana.
Arda dur dur, vurma Arda, vurma vurma, hayır. Ee, seninle uğraşamam, ben kaçıyorum.
Olamaz, elimden kaçtı kötü Sonic Rüzgar. Kim bilir kimlere kötülük yapacak.
Beni yakalayamazsın Arda. Herkese kötülük yapacağım, herkese.
Çocuklar dondurmanız neyle olsun?
Abicim benimki kuru fasulye ve pilavlı olsun.
Tamam, sana kuru fasulye pilavlı yapıyorum. Seninki neyle olsun?
Benim de kuru fasulye pilavlı olsun abi.
Tamamdır, şunları da koyalım. Aha dondurmalarınız hazır, alın bakalım.
Teşekkür ederiz abi, al param burada. Benimki de burada, al. Aha, dondurma alan çocuklar. Ben size şimdi gösteririm. O dondurmalar benim olacak, gelin buraya. He, ne oluyor? Dondurmalarımız nereye gitti? Bizi kazıkladın, dondurmalarımızı geri ver.
Çocuklar ne kazıklaması lan, aldınız ya az önce.
Seni polise şikayet edeceğim, dondurmalarımızı çaldın.
Lan dalga mı geçiyorsunuz? Elinize verdim ya dondurmaları. Nasıl çalacağım ben sizin dondurmanızı?
<laughs> Enayilerin dondurmalarını aldım. Ama daha kötü şeyler yapmam lazım benim. Ne de olsa kötü Sonic benim.
Yakaladım seni pis hırsız, teslim ol, kaldır ellerini. Sakın ters bir hareket yapma, kurşunu yersin.
Tamam Kerem komiser, tamam teslim oluyorum. Yakaladın beni.
Bir haftadan beri senin peşindeyim, artık hiçbir yere kaçamazsın. Şimdi yavaşça arkanı dön çabuk.
Kötü Sonic Rüzgar hepinize kötülük yapacak. He, orada ne oluyor?
Arkanı dön dedim sana, arkanı dön.
İşte kötülük zamanı geldi. Gel bakalım buraya Kerem komiser.
Ha, ne oluyor lan, ne oluyor bana, ne oluyor, İmdat!
Kerem komiser vallahi ben bir şey yapmıyorum.
<laughs> Hadi görüşürüz Kerem komiser.
Bırakın beni, bırakın beni, biri yardım etsin bana, yardım edin.
Kerem komiser vallahi ben bir şey yapmadım bak benden bilme. Kendin gördün ben burada ellerim kalkık duruyordum.
Lan konuşma, kurtar beni, kurtar beni, kurtar.
Yok ya Kerem komiser kurtarırsan beni tutuklarsın sen. Kurtarmam benim işim var hem ben gidiyorum. Hadi görüşürüz Kerem komiser.
İmdat, dur gitme gitme. Kurtar beni, kurtar beni, kurtarsana.
Kerem komiserin de icabına baktığımıza göre bakalım şimdi kime kötülük yapabiliriz.
Yürü fakir yürü, ezan okunacak birazdan, hadi iftara yetişelim hadi.
Daha iftara bir saat var zengin, bir saat.
Aa, gelenler var, gelin buraya. Alın size.
Aa, ne vuruyor zengin, ne oluyor sana?
Asıl sen bana vurdun fakir, bak beni kızdırma.
<laughs> Birazdan kavga başlar. Ben de uzayayım buradan.
Bak fakir ben vurmadım diyorum, bak çok kötü olacak.
Gördüm işte gördüm, sen vurdun, gel buraya gel buraya.
O ben sana gösteririm şimdi, gel buraya.
<laughs> Şunlara bak nasıl kavga ediyorlar. Benim sayemde kavga başladı. <laughs>
Gel buraya gel gel, kaçma, gel buraya, ben sana göstereceğim şimdi, gel buraya.
Aa, gel buraya gel gel, gözüme vurdun, gel buraya, göremiyorum hiçbir şey.
Senin kafanı patlatacağım fakir, senin kafanı patlatacağım.
Neyse kaçayım şuradan hemen. Birazdan iyi Sonic gelir, onunla uğraşamam.
Kimse yok mu? Biri yardım etsin. İmdat, yardım edin. İmdat.
Ha? O ses de ne? Kerem komiser? Ne oldu sana Kerem komiser? Bunu kim yaptı sana?
Konuşamıyorum. Çöz beni çöz. Konuşamıyorum.
Ha, tamam tamam çözüyorum hemen, bekle. Bekle kurtaracağım seni Kerem komiser, bekle çözüyorum.
Oh be, kurtuldum sonunda. Ha? Arda bu sen misin? Ne oldu sana böyle?
Evet benim Kerem komiser benim. Asıl sana bunu kim yaptı onu söyle bana.
Bilmiyorum Arda, bilmiyorum. Bir tane hırsızı kovalıyordum. Bir anda kendimi böyle bağlı şekilde buldum.
Ben kimin yaptığını biliyorum Kerem komiser.
Ha? Kim yaptı peki Arda, söyle hadi ben de bileyim.
Kerem komiser çok karışık, ben sana sonra anlatırım. Şimdi acilen gitmem gerekiyor.
Dur dur Arda gitme, Arda dur gitme, söyle bana nereye gidiyorsun? Bana bunu kimin yaptığını söyle, dur gitme. Allah Allah ya, gitti.
Gel buraya zengin gel, seninle işim bitmedi, gel buraya.
Ulan Ramazan Ramazan bana kavga ettiriyorsun, senin işini bitireceğim.
Ha? Ne oluyor orada? Durun durun, ne oluyor orada?
Arda dur, Arda dur, beni de bekle Arda dur.
Babacım durun durun, ne yapıyorsunuz ya, durun. Arda oğlum sen misin?
Arda ne oldu sana böyle, ne oldu? Lan ne hızlısın Arda ya, beni de beklesene, sabahtan beri koşuyorum.
Ya size ne oldu asıl, size ne oldu, siz neden kavga ediyorsunuz? Normal şekilde iftara gidiyorduk, bu zengin bana durduk yere vurdu.
Yemin ederim ben vurmadım, kendisi bana vurdu.
Yani ikiniz de size kimi vurduğunu anlamadınız öyle mi?
Aynı benim olaya benziyor. Ben de beni kimin bağladığını anlamadım. Ha Kerem komiser sana ne oldu, sen iyi misin? Ben iyiyim iyiyim de Arda söyle hadi, kim yaptı bunu söyle.
Hayır hayır, acilen gitmem lazım, burada duramam. Tövbe tövbe ya, nereye gitti bu çocuk?
Ben de anlamadım ya, ne olmuş bunlara böyle, hiçbir şey anlamadım ben. Acaba Rüzgar bir şey mi yaptı? Rüzgar ortalıkta görünmüyor.
Arkadaşlar ne oldu bunlara ya, yorumlarda yazın lütfen, biz hiçbir şey anlamadık. Acilen Rüzgar'ı bulmam lazım, acilen. İşte buradasın Rüzgar, gel buraya, yakaladım seni.
Beni asla yakalayamazsın Arda, asla.
Söyle Kerem komiseri neden bağladın söyle. Ve babamla zengin amcamı neden kavga ettirdin?
Oho, daha bunlar hiçbir şey değil, daha neler yapacağım.
Hayır hiçbir şey yapamayacaksın, seni yakalayacağım.
Yakala da görelim o zaman, ben kaçar.
Dur Rüzgar dur, kaçma, gel buraya gel, kaçma.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. <laughs>
Nereye gitti bu ya şimdi, nereye gitti bu?
Bay bay Arda.
Nereye gitti ya bu, nereye gitti? Neredesin kötü Sonic Rüzgar, neredesin? Yakalayacağım seni, neredesin? Nereye gittin, burada mısın yoksa? Burada da değil, nereye gitti bu ya? Hiçbir yerde bulamıyorum onu. Arkadaşlar bu Rüzgar nereye gitti ya? Hiçbir yerde bulamıyorum onu. Lütfen yorumlarda yazın. Ve hala kötülük yapacağım diyor. Kimlere yapacak acaba, çok merak ediyorum. Daha fazla kişiye kötülük yapmadan onu bulmam lazım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bildirimleri de açın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.